Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Sizlerle Minecraft'ın 3. bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta multiplayer oynuyoruz. Multiplayer'dan sonra da Hunger Games oynayacağız. Hunger Games oynamadan önce multiplayer oynamaya karar verdik ve benim karakterim bu. Zaten siz biliyorsunuz, bu da Taha'nın karakteri. Onun da bir kanalı var. Mehmet Alma. Ona da abone olursanız sevinirim.
Ben elbiselerimi giydim.
Ha, sen giydin mi? Ben de giyeyim. Hı. Karakterlerimizi göstermek için çıkmıştık. Neyse şimdi gel biz kendi evimize gidelim.
Neredesin?
Gel.
Ben atlayacağım.
Aşağı.
Nan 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 nan.
Heh.
Lan ne gitmek bir şeysin.
Chest'e bir şey koydun mu? Gel.
Hayır.
Ya şey yapalım biz sana.
Ay canım gitti. Bana hemen yemek verir misin?
Gel gel. Var bende.
Yemek ver çabuk. Canım çok az.
Gel.
Ya az değil de 3 tane gitti. Tamam.
Gel şimdi ye onu. Ye.
Tamam.
Yesene.
Tamam bekle. Bak bana be.
Hadi. Hadi hadi hadi. Yedin mi?
Evet. Anne.
Yedin mi hala? Vururum bak.
Evet.
Yemediysen. Yemediysen vururum.
Evet.
Tamam göster bakayım bana. Yedin mi? Boş tamam. Yemişsin. Neyse. Gel şimdi şunları bir kazalım biz biraz.
Bende diamond kılıç yok. Dur ben bir yapayım hemen.
Blokları 9 şeyleri çevir.
Ha, bende crafting yok.
Blokları. Evde var ya, eve gideceksin.
Ha, doğru.
Salak ya. Her şeyi unutuyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu videodan hemen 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 sonra direktmen Hunger Games gelecek.
Ben eve gidiyorum.
Hunger Games.
Tabletli olaraklar oynuyoruz.
Nasıl? Evet. Tablette Minecraft Pocket Store'unda yapılan Hunger Games oynayacağız. Belki beraber oynayamayabiliriz ama büyük bir ihtimalle ikimiz oynayacağız. Hatta şimdi Hunger Games'e bile girebiliriz, değil mi?
Aynen. Çıkıp bir gösterelim mi?
Girelim mi Hunger Games'e arkadaşlar? Hadi girelim, sizi kırmayalım. Direktmen Hunger Games'e girelim. Dur.
Benim Hunger'ı açık değil.
Bekle, ben giriyorum. Bastım. Kaldı böyle. Heh. Benimki giriyor. Belki seninkinden benimki de girer.
Benimki olmadı daha.
Kapat sen kendininkini. Çeker belki de.
Çekmiyor bu.
Evet. Hunger Games'i ben bir tanıtayım arkadaşlar. Size. Hunger Games işte bildiğimiz. Bir dakika. Ha, senin karakterine benziyordu. İşte Hunger Games gelecek bölümde bunu çekeceğiz arkadaşlar. Yani bu bakın Steve.
Hemen şuradan bakan zıplayalım. Hoppala. Tamam şimdi hemen köye dönelim. Bir dakika, Muhammed Alma yazdı orada. Muhammed yazdı. Ya susun, sessiz olun. Burada bile rahatsız olmuyor.
Ana kaç tane insanım var?
Bayağı var. Neyse. Arkadaşlar biz hemen köye döndük. Sen de gir.
Ben Hunger Games'e bir deneyeceğim.
Deneme. De önce bir videoyu bitirelim.
Gel uzak.
Hunger'a girdim.
<laughs> Ben buradayım. Seni öldüreyim mi?
<clears throat>
Ama
Bekle, öldürme beni de. Öldürmeyeceksin değil mi? Bak öldürür.
Ben benim canımdan biraz iyi.
Bir dakika. Bir kere sana vurayım. Bakalım şeyden mi gidecek? Ya da sen bana bir kere vur. Bir kere. Tamam mı? Bir kere vur bana.
Gelmedi. Heh.
Tamam. Bir dakika.
Gitmedi.
Bir de sana vurayım. Aa bak bak. Canımız daha azaldı. Evet.
Aynen. Aynen bende de aynı gitti.
Bak sende de. Çünkü zırh var ya ama. Neyse. Gel şimdi arkadaş.
Suya atlayalım mı? Ben suya atlayacağım.
Hadi.
Sonra beni kurtarırsın.
Gel, ben atladım bile zaten. Seni kurtarabilirim.
Ne?
Ne?
Ben geliyorum. Tependeyim. Vurayım seni. Ha?
Vurma.
Lan!
Vurma.
Vurmadım ki. Sen bana ne vurdun? Ben yukarı çıkıyorum. Canım bitiyor. Canım bitiyor dostum.
Eyvah sıçtık. Benim canım gidiyor. Benim canım gidiyor.
Ha, benim gitmeden tamamladım. Hay.
Oh. Canım gitti lan. Biraz havuç yiyeyim, havuç yiyeyim.
Ben hemen diamond kıracağım.
Tamam. Havuç yedik.
Ben hemen diamond kırıyorum.
Lan diamond. Hep diamond kırıyoruz ya. Biraz da köyü gezdirelim arkadaşlara.
Aynen.
Gel köyü gezdirelim arkadaşlara.
Kendi evimizi tekrar tanıtalım mı ki?
Yok yok gel. Şimdi gel.
Ben gidiyorum be eve.
Gel bak benim takip et. Benim.
Ben crafting eve girdim. Oha! Ben de diamond kılıç yoktu.
Bak.
Unuttum ben onu yapayım.
Bende 34 blok var. Yani 9 çarpı.
Ben de tam
Neyse. Bende bir 64'lük kesin olacak.
64 64 14 var bende.
Tamam bu bende daha çok olacak herhalde. Aynen bende daha çok olacak. Aynen.
Sana bir ay.
Aynen bak bak. 2 4 5 64'lük 1 17'lik var. Za. Hadi gel biraz daha. Diamond kırmayalım gel. Şey yapalım Taha.
Ben kılıç.
Köyü gezdireceğiz arkadaşlar beraber.
Dur ben şuraya bir gireyim.
Tur gezisi yaptıracağız arkadaşlar.
Dur ben merdiven kırıyorum. Belki evimize çatı falan yaparız. Aa niye benden önce çıkıyor? Merdivenleri kırıyorum. Ana bana niye bastın?
Hadi be.
Tamam merdivenleri kırdım.
2 saat bekleyeceğim mi seni?
Neredesin?
Bendeyim. Hadi gel bak.
Dur ben bir...
Gördün mü ben?
Dur.
Arkandayım. Vuracağım bak hatta sana.
Aa,
Hadi gel gezelim.
Adamımızı tekrar keşfedelim mi?
Beni takip et. Yok yok. Beni takip edeceksin değil mi?
Evet. Naneni naneni defter.
Zaten arkadaşlar senin karakterini gördüler. Evet arkadaşlar bak kitaplığa gir. Aa bak ben şu hocayı öldüreceğim. İki attım. Bak kitapları almak.
Burada da var. Ben de bunu öldüreceğim.
Aa crafting table var. Bak burası bizim çalışma odamız olsun. Hiçbir şey kırma, hiçbir şey kırma, hiçbir şey kırma.
Gel gel. Kırmadım ki. Köylüyü öldürdüm.
Öldürdün mü?
Çalışma odası.
Gel şimdi köylüleri öldürelim.
Aa ne güzelmiş. Oo, crafting table buldum.
Köylüleri öldüreceğiz. Köylüleri öldüreceğiz. Gel.
Tamam ben crafting table'dayım.
Table'da mısın?
He.
Tabelada.
Tabela. <laughs>
Sus lan. Ben şuradaki ekinleri alacağım.
Ne?
Ekinleri alacağım ben. Ekinleri.
Ne şifresi? İnternet.
Gider misiniz?
Bağlı ki. Şifre, şifre.
Gider misin? Gider misin? Annen bağlar seni. Neyse arkadaşlar özür dileriz.
Al yaptım.
Bir deli geldi bizim yanımıza.
Şifre.
Değil mi Ta?
Koydum.
Tamam bak Taha.
He, neredesin?
Ben nerede? Sen o kitaplıkta kal. Tamam mı?
Kitaplığın içindeyim ben zaten.
Şey kütüphanede kal işte.
Ha gördüm.
Kal kal. Ben bir süre gel.
Gördüm seni.
Şimdi buraydı değil mi? Aynen.
Evet. Dur.
Buraya girelim. Yok buraya değil.
Ya en kötü şey gelmiş. Aa. Ben bir gidiyorum Memo.
Gel ekmek yap. Bak ben bir sürü ekmek yapacağım, sana da vereceğim.
Uf uf uf. Sende ne kadar eşya varmış la.
Gel tablo yapsam mı?
Yap.
Ama yünden gider. Yapayım mı? Yapayım lan.
Yap yap.
Gel yaptım. Gel evimize koyalım.
Dur. Ben burada bir oturacağım masaya.
Anne oturdun mu?
Olmuyor ki, tak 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 tak. Basıyorum olmuyor.
Olmaz. P bu çünkü. Gel. Hadi be. Mal. Gel evimize tablo koyacağım.
Naneni naneni caşara.
Nerede bizim ev?
Aa!
Lan bizim ev yok. Heh, kaybettiydim.
Ben buldum ki.
Yere buldum ben. Beni takip ediyorsun değil mi sen?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar birkaç gündür, bayağı bir gündür video atmıyorum. İnternetimde bir sorun oluştu. Ondan tam yok, bir ay olmadı lan.
Bir ay oldu resmen.
Nereye koyalım? Şu duvar iyidir ya. Oo, dur bir daha yapalım.
Oo.
Bu güzel değil.
Hayalet sürücü çıkar mı? Onu yap be.
Ha bak benim karakterim. Çıkar mı ki? Mehmet Ali Alma çıkar mı ki?
Aa. Aa, duvarımız küçük.
Aa doğru. Şeye koyacağız o zaman. Gel dışarıya koyacağız.
Muhammed, ben senin çarkına tüküreceğim ha. Telefonumu verir misin?
Ya anne.
Evet Taha çıkmak zorunda kalacak. Ama biraz... Aa bak bu duvara yapayım ben.
Sen de mi oraya ekleniyorsun?
Evet.
Aha ikimiz oynuyoruz. Multiplayer.
Sonra Hunger Games yapacağız.
Ya şu olsun ya değil mi? Güzel bir.
Muhammed, bu telefondan bunu sil.
Niye?
Hayır, istemiyorum ben.
Evet.
Ya.
Koy koy.
Gelsin. Kendi telefonundan oyna, tamam mı?
Ya benimkinde girmiyor.
Niye girmiyor?
Bilmiyorum, denedim.
Oo çok büyük bir...
Eskiden vardı. Gel anneciğim. Kalk, kalk kızım.
Şimdi olmuyor da.
Hadi be, güzel bir tablo çıksın. Ya daha demin karateciler çıktıydı. Niye o çıkmıyor? Tablo nerede ha? Abi, uzaktan deneyeceğiz herhalde.
Bende çiçek var.
Oo tamam, bu dursun, bu dursun, bu dursun, dokunma.
Telefonu bekliyorum, tamam mı?
Bu dursun, gel.
5 dakika sonra getir.
Gel. Evet arkadaşlar, zaten video süremizin 2 dakikası mı ne kaldı?
Gel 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 gel. Ulan bir susun ulan.
Ah. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Video beğensiz beğenmeyi, beğensiz beğenmeyi, özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bye bye.